Merhabalar dostlar, 2 Temmuz 2025 arkadaşlar, iki tane hisse tavan olma ihtimali fazlasıyla var yaklaşık 2 gün. Bir tanesi de arkadaşlar 2 gün taban olma ihtimali var. Bunu söyleyelim ve bunları sadece tabii ki üyelerimiz görebilecek, onu söyleyeyim. Size arkadaşlar bunun dışında diğer abonelerimiz de sadece tabandaki ve tavandaki adetleri buradan yansıtacağız. Üye olmak için arkadaşlar aşağıdaki katıl butonuna katılabilirsiniz, onu da söyleyelim. Ve şimdi hemen bakalım hangileri taban olmuş. Senkron arkadaşlar tabanda 4300 adet ve son 7 günlük işlem hacmi oranı yaklaşık %8, çok ciddi bir taban oranı değil. Emniş 34.000 adet tabanda bekliyor. Turex 5 milyon 300, Payhol 10 milyon, Vişne Madencilik 704 bin, Hatek 1 milyon 330 ve Loris Holding'de 9 milyon 735 adette tabanda bekleyen adetleri var gözüküyor. Tavan olan hisselerimize baktığımız zaman Politek'in arkadaşlar 2844 adet tavanda bekliyor. Son 7 günlük işlem hacmi 6.63 gün olduğu için arkadaşlar %40, yani çok ciddi bir oran değil ama arkadaşlar tavanda bekleyen adetler silinmezse yarım gün daha tavan olma ihtimalimiz var. Banvit'in 219 bin, Bakbaş'ın 186 bin, Dakey'den 290 bin, Ulusoy'un 4000 adet, Van Gıda 17 bin, Alkar 24 bin, arkadaşlar Tarkim 231 bin, Carrefour'sa 353 bin, Tektu 1 milyon 887 bin adet, Megap'ta 5 milyon 854 bin adet tavanda bekliyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar iki tane ise bir günden fazla iki güne yakın tavan olma ihtimali var. Bir tane hissemizde 1-2 gün taban olma ihtimali karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Üye olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.